Kardeşim helikopter. Pat pat.
Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört tabi anca bir yanda.
Yeni videomuzdan hepinize selam dostlarım. Ben Ege Can. Bugün arkadaşlar sizlerle başlıktan da görmüş olduğunuz üzere ne yapıyoruz? Kardeşim helikopter pat pat adında bir tane video çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar daha fazla bu tarzdan videolar istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar videonun başındayken şunları söylemek istiyorum. Video sizden en aşağıya arkadaşlar yüz kırk like bekliyorum. yüz kırk like gelirse efsane güzel olur ve serinin devamı gelir. Ve arkadaşlar açıklama kısmında Discord sunucum bulunuyor. Discord sunucum şu anda arkadaşlar e, yetkili alımları falan çık. Gelip siz chatte aktif kalarak arkadaşlar yetkili olup başvurabilirsiniz yani. Neyse o zaman arkadaşlar hıp hızlı bir şekilde birinci partımıza geçelim.
Kardeşim helikopter baba.
Evet arkadaşlar birinci partımızdan hepinize selamlar diliyorum arkadaşlar. Umarım güzel part olur ve arkadaşlar direkt ben videomuzu geçtik. Arkadaşlar öncelikle videoda biraz böyle e, enerjik olamazsam falan kusura bakmayın, birazcık rahatsız gibiyim arkadaşlar. Cidden birazcık bugün kendimde değilim. Yani ondan dolayı e, yani inşallah hastalanmam diyorum arkadaşlar. Ve direkt ben hemen yan adama doğru ilerliyorum. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar iyi izleyin. İzle izle chat chat chat. Oha. Chatimko bye bye.
Kardeşim helikopter.
Arkadaşlar video iki saniyeni biliyorum. Videomuzun şifresi pat pat. Yorumlar pat pat yazan herkes yorumuna kalp atmaya çalışacağım. Neyse o zaman hıp hızlı bir şekilde videomuza dönelim. Ben çocuğa bari video yazayım da kankam fotoğraf istiyorsa madem gel videoda fotoğrafını al. Bari Aslan Bey Gamer arkadaşımıza buradan selamlar olsun. Pat pat.
Kardeşim helikopter.
Arkadaşlar öncelikle kanalımız beş bin abone doğru ilerliyor. Gerçekten bana bu yolda destek çıkan hepiniz arkadaşlar gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Cidden yani adım adım beş K, gerçekten beş K'da bayağı bir az kaldı arkadaşlar. Bayağı bir az kaldı dedim, daha yedi yüz abone var da yani biz halledeceğiz arkadaşlar. Gerçekten yakında beş bin abone de olacağız yani. Arkadaşlar canlı yayınlar gerçekten bayağı bir eğlenceli geçiyor yani yayınlarda yavaş yavaş bayağı bir aktiflik sağlıyoruz arkadaşlar. Yayınlarda da yavaş yavaş bütün aktifliğimizi, kitlemizi falan toparlıyoruz yani. Gerçekten siz canlı yayınlara katılmıyorsanız kesinlikle yayınlara katılın arkadaşlar. Ee, önceki şimdi ben tekrardan yana doğru ilerlemekte istiyorum. Bakalım ortaya bir toplayalım. Dediğim gibi arkadaşlar videoda sizlerden en aşağı yüz kırk like bekliyorum. yüz kırk like geldiği zaman arkadaşlar serimizin devamı çok çok çabuk bir şekilde gelecek yani. İzle izle bak, sadece izle bak, hop hop işte bu. Abi adam şu base'e mi ka- abi adam harbiden arkadaşlar adam şu base'e kaçacak, ben de ondan da en tutmayacak lan, tuttu lan, tamam. Gel kanka ben seni güzel bir şekilde kırdım. Uuu sen, uuu sinirli çocuk, sinirli çocuk. Şimdi arkadaşlar hangi arkadaşlar? Aa ne yapıyorsun lan? Kardeşim helikopter. Pat pat. Oho. Üf helal lan.
Kardeşim helikopter pat pat.
Yani arkadaşlar adam harbiden de bana oha nice take dedi. Yani alt tarafa koruma ikiyim, keskinlik birim, elmas kılıcım falan var. Yani bana da hile demezsin kanka be. Harbiden bana hile demezsin. Bu arada yatağımızı gri kırdı. Cankan Pro otuz dört yatağımızı kırdı. Yaptığın çok ayıp orada bak Cankan Pro otuz dört kardeşim, yaptığın çok ayıp. Yani öyle bir ayıp ki harbiden de hiç yakışmadı yani sana. Arkadaşlar ben şimdi gidip bu sarı arkadaşı böyle birazcık içinden geçmek istiyorum açıkçası ya. Ya çünkü sarı çok şımardı. Al bak ben sana şuradan bir ateş topu attım. Sarı öncelikle bir Kardeş biz birazcık güçlendik. Ben böyle bu çocuğa gitmiş numarası yapacağım abi ya. Ben böyle bu çocuğa sanki buradan uzaklaşmış, defolmuş gitmiş numarası yaptım şu anda. Oo geldi. Hah. Ve arkadaşlar Bedwars videolarını sevdiğinizi biliyorum. Ondan dolayı ben kanala Bedwars videoları atıyorum. Ama siz şu hareketi izledikten sonra daha çok seveceksiniz bak. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Abi ya ben böyle bir şey görmedim kanka, sen troll müsün Allah aşkına, troll müsün ya? Oğlum sen nesin böyle ya? Ah.
Bruh.
Yani arkadaşlar az önceki maçı bildiğiniz sattık ya.
Kardeşim helikopter pat pat.
Sea. Sea. Bu, bu blok var ya, şunu buraya bir koyacağız. Dur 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 dur. Dur dur kanka. Dur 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 dur. Arkadaşlar adamı nasıl öldürdük ama yani bizi alamaz arkadaşlar zaten, hani biz proyuz. Ben ilk başta adamla biraz dalga geçtim falan. Tamam, efsaneyiz. Efsaneyiz arkadaşlar. Biz bu oyunu oynuyoruz ya gençler. Biz harbiden bu oyunu var ya. Oğlum ne ara dört takım kaldı, bir de kırılmış lan. Ben hiçbir şey anlamadım ki bu oyundan. Arkadaşlar bakın ben şu an hızlı hızlı bir şekilde şu arkadaşın base'ine doğru ilerliyorum. O ne yapıyorsun lan? Ne bu yürek aslan parçası? Hangi nerede yürek yedin de geldin sen buraya? Hah. Abi bir şey söyleyeyim, bir dakika bir dakika. Şu an çok saçma oynadım. Şu an çok harbiden de yani harbiden dünyanın en saçma oyununu falan oynamış olabilirim. Kanka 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 kanka. Beni dinle beni dinle beni dinle. Ee, sen zırh falansın kanka. Ben seni alma olasılığım harbiden çok az ya. Şimdi kafama ateş topu atacak abi. At kanka ateş topunu, bak kafama ateş topu at benim, bak kafama benim. Ateş topu at, tamam. Aa, ne oldu? <laughs> Ee, arkadaşlar sakin olursak bence biz bu adamı alırız. Şu anda pustum abi. Şu an adam beni arıyor masum masum. Hop. Puh. Kanka böyle hiç olmadı ki ama böyle hiç adaletli bir V S atmıyoruz şu an. Ben şu dükkanımı açabilir miyim? Hocam şu dükkanı kullansam iki dakika. Tamam, kılıcıma ben de büyü bastım.
Dur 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 yol dur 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 kanka dur. Kanka dur kanka dur kanka dur kanka lütfen dur kanka dur. Kanka canım şu an çok önemli. Şu an harbi oyunu almam lazım, dur. Dur. Dur işte bu. Hayır çabuk çabuk çabuk. Çabuk hayır. Tamam tamam tamam. Tamam abi. Hop. Kanka hayır. Suda en iyi ben oynarım lan. Ben sucu P V P'yim. Sucu sucu. Arkadaşlar en azından zümrütleri kurtardık yani. Harbiden ben oyunu oradan çevirdim ya, başka bir şey demek istemiyorum şu anda. Ya gerçekten oyunu oradan çevirebilecek çok az arkadaş vardı yani ben, ama ben başardım arkadaşlar, harbiden başardık yani. Ben direkt ben buradan bunları aldım ve direkt ben abi adamın kafaya hiç durmayacağım, ilerleyeceğim. Bakın şimdi taktiği izle. Adam şaşıracak, diyecek ki ne ara geldin oğlum sen diyecek. Bak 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 bak. Yine buradayım abi, ben yine buradayım kanka. Bak abi şimdi adam diyecek ki ne oluyor lan? He ben yine buradayım değil mi? Şaşırdın değil mi lan? He? Sen de gel, sen de gel oğlum, sen de gel oğlum. Hop hemen buraya şunu bas. Tamam, elma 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 elma. Hop. P V P mi istiyorsun? P V P mi istiyorsun? P V P mi istiyorsun? He? He? Ih. E, e. Hayır. Ay kaçıyor, kaçıyor. Minyon, minyon. Pıs. Neyse o zaman arkadaşlar hıp hızlı bir şekilde lobimize dönelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bana kalırsa gerçekten güzel ve eğlenceli videolar arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videomuza like ve yorum atmayı arkadaşlar kesinlikle unutmayın. Cidden benim için çok önemli şeyler bunlar. Açıklama kısmından Discord'umuza katılmayı da unutmayın diyorum arkadaşlar. Başka videolarda ve yayınlarımıza görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.